Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için çok güzel yepyeni Senden Daha Güzel dizisiyle geldik. Senden Daha Güzel dizisinde neler oluyor? Efsun ve Emir çok güzel bir şekilde ikili oldular. Emir Efsun'u yavaş yavaş kabullenmeye başlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Efsun'la yakınlaşmaya devam ediyor. Efsun'un yeni oyunu ne olacak? Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.